Vitesten oluşuyor. beş ileri, bir geri, altı vites. iki tane fren sistemi var. Biri el freni, biri bu gördüğünüz el freni, bir tanesi ayak freni. Arabayı çalıştırırken şu anahtarı şuradaki hazneye düğmeleri yukarı bakacak şekilde konulur. Araba boşta çalıştırılır. Burada gördüğünüz e, üçgen reflektör, kaza veya acil durumlarda bu düğmeye basınca arabanın dört bir tarafında e, ışıklar yanmaya başlar. Bu gördüğünüz kapı kilitler. Bunu bütün tıkladığınızda bütün kapılar kilitlenir. Burada teybimiz var. Hava kanallarımız var. Klimamız var. Sıcak soğuk derecesi, yönü, işte ayaklara vuruyor, bacaklara vuruyor gibi. Bu arabanın içindeki hava sirkülasyonu deniyor. Arabanın içindeki havayı ısıtır ve soğur. Mesela bunu maviye aldığında soğutur, kırmızıya aldığında ısıtır. Bu içerideki havayı alarak ısıtır veya soğutur. Bunu kapattığında dışarıdaki havayı alır. Bu arka cam rezistansı. Bu, buna tıkladığınız zaman burada ışık yanıyor. Arka cama kışın buğulanmasın diye elektrik veriyor. Arka cam rezistansı. Şuraya gösterelim. Şurada sinyal kolumuzun ucunda iki tane büktüğümüzde e, buradan da görüyorsunuz ekrandan gündüz ışıkları veya kısa farlar dediğimiz farlar yanar. Bunu bir kere ileri ittirdiğinde bu maviye dönüşür. Kendine çekip iki kere kulağını büktüğünde bu kapanır. Bir siz deneyin. İki kere kulağını büktüğünde tık tık kısa farlar, bir kere ittir, mavi olunca uzun farlar. Kapatalım şimdi. Çok güzel. Sağ sinyal zaten yukarıya, sol sinyal aşağı şeklinde verilir. Burada gördüğünüz burada gördüğünüz şu kolda cam sileceklerini çalıştırır. Cam sileceklerini çalıştırırken bu üç kademelidir. Birinci kademe beş saniyede bir çalışır. İkinci kademe iki saniyede bir çalışır. En alttaki kademe her saniye çalışır. Bunun en üstü kapalıdır. Bunu kendimize doğru çektiğimizde araba camlara su fışkırtır. Camları suyla yıkamış oluruz. Kornamız burada. Camları açmayı biliyoruz zaten. Bir de şurada ayna joystick'imiz var. Şu gördüğümüz ayna joystick'i. Yine dediğim gibi arabamız altı vites. beş ileri bir geri.